Bu da ne? Her yerime battı.
<laughs> Beni yenmen için çok uğraşman lazım. <laughs> Kara kedi iyi misin?
Her yerime bir şey battı. Çıkart beni Ladybug.
Tamam tamam. Ay, ay.
Çok kaşınıyor, çok.
Yürü doktora gidelim.
Ay, sırtımı kaşı, sırtımı. Sırtımı.
Kara kedi yürü. Çok yükseklere tırmandığın için kulaklarına basınç yapıyor. Böylelikle de baş ağrısına sebep olmuş. Onun dışında başka bir sorunun yok.
Teşekkürler doktor.
Geçmiş olsun.
Ay nasıl kaşınıyor, nasıl?
Yürü kara kedi yürü, kaşıma artık.
Ay.
Hı? Kara kedi? Uğur böceği?
Ay, Doktor Asu'yla Antibug'la savaşıyorduk. Bir otlu bir yere düştüm. Çok kaşınıyor, çok kaşınıyor, çok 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 çok. Kaşısanıza, kaşısanıza.
Dur kaşıma kaşıma. Bir bakalım. Bu ısırgan otu. Çok kaşındırır.
Dayanılmaz bir kaşıntı bu. Ne yapacağız?
Buza yatıracağız. Yat bakalım. Evet, ellerine de serpelim. Yüzüne de tutalım. Buz kaşıntını hafifletecek ama bu sırada benim vücut ısını ölçmem gerekiyor. 37. Normal. Takip edeceğim.
Aa! Ay, ay kaşınıyorum. Ay, çok kaşınıyorum. Ay, bu da ne? Ay, ay, ay. Kara kediye yaptığını anlıyorsundur şimdi. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Şimdi üstüne karbonat serpeceğim. Böylelikle acı tamamen yok olacak. Kara kedi, kara kedi hiç merak etme. O şu an otların içinde.
<laughs> Benim de kaşıntım geçti zaten. Teşekkürler doktor.
Geçmiş olsun kara kedi.
Teşekkürler doktor.
Arkadaşlar, kara kedinin kaşınmasına sebep olan otun adı neydi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.